Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerle beraberim. Antik gizeme kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bizonumun üstüne M4 buldum. Çok güzel bir şekilde silahlarımızı bulmuş olduk. Bu ikili benim için yeterli olur oyun başı. Adamların sesini duyuyorum. Sağıma birin. Merhabalar kardeşim. Sen o silahı almadan önce hedefe get evet. Aa, sen nereye gidiyorsun kardeş? Maalesef seni öldürmek zorundayım ama bizon kullanacağım. Çünkü 556 çok az kaldı. Şu ileride birisinin sesini duyuyordum. Bir tane bomba atayım. Belki bombayla öldürürüz. Aa, bakar mısın, birini düşürdü. İkisinden birinin kili gelse bana yeter. Acaba hangisi ölecek? Aa, galiba düşürdüğü öldü. Tamam, şimdi sıra sende. Hasar almıştır diye düşünüyorum. Selamun aleyküm. Emin Ekse. Maalesef kardeşim yanlış kişiye denk geldim be. Bak canavarlar, beni salın. Her seferinde ölüyorum zaten. Sen nereye gidiyorsun kardeş? Oğlum canavarlar var ya, deli oluyorum. Bak hasar da yemiyor. Şurayı yapalım, lootumuzu alalım, hadi bakalım. Şimdi bunu değiştirdik, böyle olmadı. Şunu değiştirirsen olmaz. Altı değiştirmeyeceğiz. Yukarı bir tur değiştireceğiz. Evet, oldu. Bunu da bazen çok zor oluyor, bazen çok kolay oluyor. Bakalım ne loot verecek. Sonrasında seslere doğru gideceğim. Groza ne oluyor? Aa, güzel abi. M4 verdi sadece. Neyse, kadeh ilkel su iyidir abi. Bu arada sizler de videoyu beğenip abone olabilirsiniz yani. Desteklerseniz sevinirim daha fazla PUBG Mobile için. Aa, ne oluyor lan? İleride iki kişi koşuyor. Şimdi şu AFK'yı ben... Hazalist mi? Hazalist 31. Bak tık. Ay ne güzel headshot koydum da düşmedi. Abi tapınağa gitmek istiyorum. O yüzden hızlı bir şekilde buggy'mi buldum. Gidelim yukarıda biraz loot yapalım. Belki adam da buluruz. Orası bayağı iyi oluyor arkadaşlar. Loot cenneti yani bildiğiniz orası. Aha. Bir saniye. Merhabalar. Lan elimde bir zon varmış. Değiş bunu. Selamlar kardeşim. Sen Emine X'e. Emine X'e mi acaba? Emin X'e mi? Bence Emin X'e. Kardeş ben seni az önce öldürdüm. Gitti loot yaptı. İntikam almak için gelirken yolda bir de öldürdüm. Yani valla kusura bakma kanka. Yani özellikle yaptığım bir şey değil. Evet, tapınağın çıkış noktasına gelebildim sonunda. Ya hak diyoruz. Çek beni yukarı doğru aga. Yani şu geçiş birazcık enteresan olsa da abi. Güzel ama. Acaba adam var mı arkadaşlar? Bu da önemli bir konu. Şöyle lootlara bakıyorum. Burası loot cenneti. Gerçekten AVM gibi düşünün arkadaşlar burayı. Adam sesini de duydum. Ya burası bildiğiniz AVM gibi abi. Girince çıkasınız gelmiyor. Sürekli dolaşasınız geliyor. Sabah yani alanın geldiğini anlayamıyorsunuz. Aynı AVM'lerde akşam olduğunu anlayamıyoruz ya. Onun gibi bir şey. 2-3 tane ayak sesi duyuyorum. Solumdan biri geliyor. Şöyle bir konum değiştir. Kime sıktı lan o?
Merhabalar. Kime sıkıyorsun aslanım? Abi adamın topuklarına sıka sıka yemin ediyorum var ya. Bir tane daha geldi, selamlar. Öyle tek tek gelin de sağımdaydı bu galiba, dolanıp fotoğraftan geldi. Başka ses duymuyorum. Yine de tetikte olmak lazım, belli olmaz. Burada pusuyorlar çünkü. Ya oyunun sonuna kadar neredeyse kalabiliyorsunuz burada. O yüzden pusması da mantıklı yani. Win istiyorsanız. KNT istiyorum abi, bana KNT lazım. Örümceği tık diye indirelim arkadaşlar. Aa, burası indi gördüğünüz gibi. Şuradan bir güzel bir şey çıkar mı? Evet, M24 çıktı. Sonunda KNT'mi bulabildim. Sabahtan beri arıyorum, KNT yok ya. Ses. Aa. Ne yapıyorsun lan? Öyle durulur mu orada? Oğlum ne yapıyorsun? Deli midir, manyak mıdır? Bir duruyor bir gidiyor, anlamadım ne yapmaya çalıştığını ha. Neyse, bana araç getirmiş oldu. Sağ ol bro. Thank you. Abi airdrop düştü. Adam gelir umuduyla airdrop'a doğru gideceğim arkadaşlar. Adam bulamıyorum çünkü. Rozhok tepesinde araba var. Adamda olma ihtimali var. O yüzden böyle bir dikkatli olalım. Bakıyorum abi. Evet. Aynen kanka, aynen. Vurdunuz bak, öldüm. Aa, ölüyorum. Ah ah ah. Şimdi iki kişi falan sıktı diye tahmin ediyorum bana. Şöyle bir bakalım. Göster baba. Acaba beni görüyorlar mı? Zınk. Ya bu nasıl headshot gitmez? Abi bir tanesi de aradan bakıyor. Sana da bir tane. İkiniz de aldınız mı birer tane? Onda da KNT varmış. Yemiyor adam bir türlü abi. Araba. Ne oluyor lan? Allah, ortalık karışmaya başladı. İnşallah ben arada... Bak bana sıkıyorlar görmeden. Adamlar loot'a mı gitti? Yok, onlar da tepeye gitmiş. Oğlum nasıl tarıyorsunuz lan beni? Arkadaşlar şu anda sağda solda. Oy, güzel vurdu beni. Adrenalimizi basalım. Acaba ben konum falan mı değiştirsem? Burada çok dezavantajlıyım ya. Solumda adamlar var, sağımda adamlar var. Ben nereye sıkacağımı bilmiyorum. Headshot deyip ölmesi de var bu canlı, o yüzden dikkatli olmak lazım. Bak bunlara da açım yok. Bunlar da bug'dan gözüküyor sadece. Baya kalabalık şu an ortam. Oho, burada da... Ananı avradını, heyecandan kiti falan attım. Ölüyorduk lan. Yok abi, burası benim için hiç mantıklı değil. Konum değiştirelim. Onları biz karşılayalım alanda. Zaten alan da gelecek. Bak şöyle kimseye çaktırmadan buraya kadar geldim. Şimdi şuradan belki birkaçını arkalarım. Bana açılar yok. Aşağıda bir smoke gördüm. Acaba orada adam var mı? Dur bakalım, şöyle götüm götüm ilerliyorum abi. Aha vallahi adam. Seni şimdi avlayacağım aslanım.
Bu beni nereden gördü lan? Durup dururken hiç alakası yok. Bak bu çok enteresan bir olaydı şu anda. Ananı avradını. İlke su iç, İlke su iç. Oğlum adam alakasız bir şekilde bana şey yaptı. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç, sağ sol sağ sol. Bak hep aynı hamleleri yapmayacaksınız. Biraz fazla sağa gidip biraz sonra sola dönecek falan, adam kafası karışsın. Arka evlere doğru mu ilerlesem ya? Şu an çok kararsız kaldım. O ne lan, adam var. Oğlum ne oluyor? Yine arada kaldım ya. Abi bunlar nereden geldi? Ne alaka? Ben niye arkalanıyorum sürekli? 11 kill 1849 hasar vurup böyle ölmek ne ya? Hiç sıkıntı yok abi. Vardır bunda da bir şey diyoruz. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. MK mutantımızı bulduk. Merhabalar kardeşim. Öl artık. Mutant sıkıyorum yani, düşün. İnsan üstü bir şey sıkıyorum sana, ölmen lazım. Abi iki tane elimde tık tık sıkan silah. Bunlarla adam avlama, öldü, düş artık bak. Son saniyede düşürdük ha. De bana bir tane taramalı bir şey lazım. Kardeş senin elinde sanki taramalı bir şey var. Onu bana verir misin? Hepinizi nasıl avlayacağım ben bu silahla? Nerede bu? Neredesin lan? Heh. Şu öl artık. Şu elindeki AKM'yi ben bir alabilir miyim biraderim, sağ olasın. Biraderim için, kardeşim için. Bayağı bir adam düşürdük ama killeri gelmedi arkadaşlar. İnşallah killerimizi çaldırmayız. Bak burada çatışıyorlar. Sakin Erdem. Ay ben sizi yerim bak, arkadaşını nasıl ne güzel kaldırıyor ya. Oha. Sen niye bana vuruyorsun? Bu adam bir tanesini vurdum, 3 kişi çıktı içinden. O nasıl bir şeydi lan? Beni bir sal, beni bir sal. Şu killeri bir toplayayım da ondan sonra seninle görüşürüz canavar. Bak orada da sıkan var. Lan beni bir bırak lan. Beni bir bırak. Orada kim sıkışıyor kardeş? Aa beleş kill. Ay dur şunu bir... Kaçma. <laughs> Sen de aldım. Vallahi öleceğim canavardan ya. Şu evlerin orada adamlar vardı derken gördüm seni, o da bana mı bakıyor lan? Aa bu da oğlum az da öldürüyordu. SS. Eskişehir'e buradan selam olsun. Gelmiştim bir kere Eskişehir'e yıllar yıllar önce, o zamanlar bir manitam vardı. Geleceğim yine Eskişehir'e. Valla Nova Ripno'lara atlayıp kafama bakacağım abi. Rahatlayacağım. Lan! İşaret şey mi lan o? Abo! Bayağı da bulamıyordum ha. Çok sevindim şu an. Patırt yapmayı özlemişim lan. Şöyle hiç uzatmadan direkt patatımızı yapalım o zaman. Patırt! Ve lootumuz geldi derken orada birini gördüm. Bot muydu o acaba? Yine de bir şüpheli yaklaşacağım arkadaşlar. Airdrop'a gelen bir de olabilir. Görmedim diye düşünüyor. Şöyle ben de görmemiş numarası yapayım. Öyle sıkılmaz aslanım, öyle sıkılır. Ne güzel anasını satayım. Çıkan loot'a bak. Gel al al. Gel hadi al al, senin olsun loot. Loot'a bakar mısın abi? Patırda değdi mi şimdi bu?
Aa oğlum bir tane daha lan. Ne oluyor? Dur bugün şanslı günümüzdeyiz. Patert! Arkadaşlar demek ki orada arkalanıp ölmemiş, işte her şeyde bir hayır olabilir. Hayatta böyle bakmak lazım. Ben bu mantaliteye büründüğümden beri bir tık daha mutluyum. Yani tam değilim ama bir de güzel bir manitam olsa hayatımı birlikte geçirebileceğim, mutlu olacağım ama onun dışında şu andaki bu halimle de fena değiliz çok şükür. Hadi bakalım, kutumda büyük hissediyorum. Bu sefer gol mü be? Allah loot'a bak. Ananı avradını yedi ceddini. Groza artı AWM. Uzun zaman olmuştu abi. Gidip şu dükkandan da kendime bir scope alayım 8x. Aa! Ananı avradını R R R R R R. Yanlış anlaşılma olmasın. Bizde R yok da arkadaşlar. Anlık olarak geri geri çıkmam gerekti o yüzden. Solda ses var, bir de buraya tırmanan adamlar var. Sen bir çık bakayım yukarı aslanım. Dur. Oo, iki kişiler lan. Bak işte bu birazcık olayları bozdu. Şimdi sizi tek tek avlamak lazım ama çok zor. Seni şöyle abi demire değer diye sıkmaya korkuyorum ya. Tam bir açı bulabilsem. Bak. Dur bir. Lan bir durun artık. Ya düşürsem de birbirlerini kaldırırlar. Aa, bir tanesi uzaklaştı. Şimdi sıra sende. Aa! Nasıl değmez? Bir daha lan demirinin. Abicim bir düşer misin lütfen? Heh. Teşekkür. SS. Ya SS. Senin yüzünden az önce ölmüştüm. Ananı avradını. Siz nereden çıktınız? Bunlar arkadaşı mı la bunların? Bak SS'in arkadaşı gidiyor. SS'in arkadaşı kaldıracak onu. Şunları öldürüp canımı basmam lazım da tabi onlar biraz da yaşasın. Benim ölmemden iyidir. Ortalık yine karıştı. Bunlar galiba bunların arkadaşı diye tahmin ediyorum abi. Şöyle sizi alalım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Grozam'ın da bu arada kalpleri sizlere gelsin. Adam atladı lan aşağı. Oğlum öyle atlanır mı aşağı manyak? Nereye gittin? Diğeri nerede? Bu bir tanesi. İkincisi nerede? Bak bu da hala orada. Aa, arkadaşın yanına doğru iniyor. Bak seni yol üzerinde. Bak yakalayacağım. Şurada tam yakalayacağım. Zınk. Oy. Direkt öldü lan. Lan diğeri atlayıp mı düştü? SS. Allah seni kahretmesin. Bana gelmedi o kill. Aha. Bagili bir takım. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size şöyle bir AWM ah. Şöyle bir aa bana doğru geliyor. AWM çok güzel yedi. Sana da şöyle güzel bir ooo. Sen de headshot yedi, çok güzel. Düş bakalım. Düş artık. Düş. Abi nasıl? Nasıl? Abi düştü diye bıraktım ya headshot'ı yiyince tık sesine. Ya inanılmaz ya.
Bak moralime bozuk he bak. Kardeş bana biraz yedi. O ilkel su benim hayatımı kurtarır abi. Güzel oldu bu. 6x falan istemiyorum. Neyse o adam büyük ihtimalle kaçtı arkadaşlar. Arabamıza binip yolumuza devam edebiliriz diye düşünüyorum. Bak. Aga sen nereden sıkıyor lan o? Sen yürek yemişsin. E tamam. Şöyle arabayı çekeyim. Gördüm seni. Bak bir daha bana. Bak buraya bak. Bak buraya bak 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 bak. Dur bir dur dur dur. Halledeceğim. Yere mi yattın? Al bakalım. Aa! Abi headshot bunun hakkı be. Püh. Yazık oldu. Alırdım normalde. Neyse sıkıntı yok abi. Böyle eğlenceli oluyor. Oyunun sonu daha eğlenceli oluyor. Oo, çatışmalar matışmalar. Yine telde mi var lan çatışma yoksa? Tamam şöyle bir eğimi alalım abi. Yukarıdan bakalım. Gördüm seni. Aa yine en az iki kişi. Zınk. Nasıl düşmez headshot gitmez o be. Benim ekranda headshot gitmişti o. Aa adam aşağıda. Dur bakayım bir. Dur bir lan. Tamam arabadakini vur. Oğlum açım yok hiçbir şekilde. Oğlum dursanıza bir arabaya binecek mi binmeyecek mi? Hangisine sıkacağıma karar veremedim. Lan dur bir. Abi arkadaşlar ya işte en büyük en kötü karar kararsızlık ya. Yaşadım şu an bunu ha. Pahalıya mal olmaz inşallah bana. Vay üstüme mi geleceksiniz? Gel. Gel. Yediniz. Abi güzel vurduk da. Kaçma. Oy güzel. Tamam arkanızdan gelirim ben de. Problem yok ki. Araba bende de var. Bak hala sıkıyor bana. Ananın. Oğlum ne oluyor? Kaç kişi sıkıyor lan bana? Kaç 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 kaç. Abi yine arkalandım. Yine arada kaldım. Deli olacağım. Aha. Tepedeler. Şöyle bir şuraya bir molotof. Bak yakına girdi. Yakına girdi. Güzel. Tamam. Sana da şöyle bir tane molotof atalım. Yan bakayım. Oo bomba bomba. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Yapma hayır hayır hayır. hayır. İlkel su ilkel su ilkel su ilkel su. Allah'ım ne olur basabileyim. Hadi lan. Bastım gel bakalım. Artistsin kim oğlum sen artistsin. Tepelerde de pek soymuş. Gel sen de gel senin de şöyle alırım. Düş ama düş. Nasıl düşmüyor lan? 13 kill 2318 hasar. Abi gerçekten nasıl düşmüyor anlamıyorum. O kadar Groza'yla vuruyorum. 7.62 en güçlü silahla vuruyorum. Düşmüyor adam, şaka gibi abi. Umarım hoşuna giden video olmuştu. Valla bazen olmuyor abi işte. Böyle gittik 3. olduk şöyle bir maçta. Hakkımdı be. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.